Bizler pandemi süreciyle birlikte hayatta kalma mücadelesi içinde olan sanat üreticileriyiz. Bu dönemde farklı iş kollarındaki tüm emekçilerle aynı kaderi paylaşıyor ve nefes almaya çalışıyoruz. Tiyatromuz Yaşasın imza kampanyasına destek veren Türkiye'den yüzlerce tiyatronun oluşturduğu tiyatro inisiyatifi olarak ve on binlerce imza ile bize destek veren seyircilerimizi de yanımıza alarak Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı, Maliye Bakanlığı'nı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı ve yerel yönetimleri tüm tiyatro emekçilerinin yanında durmaya ve sorunlarımıza çözüm aramaya bir kez daha davet ediyoruz. Gönül ister ki sahnelerden selamlayalım sizleri. Ancak bu ekonomik koşullarda sahnelerimizi açmamız maalesef mümkün değil. Bu sebeple tiyatrolarımızın yaşaması için henüz yetkili ve sorumlu muhataplarımızdan bir çözüm önerisi sunulmayan taleplerimizi bir kez daha tekrarlıyoruz. Tiyatroların KDV, gelir vergisi, stopaj vergi oranları yeniden düzenlenmeli, mevcut borçlarla ilgili düzenlemeler acilen yapılmalıdır. Elektrik, doğalgaz, su gibi giderlerimiz 2021 Ocak ayına kadar dondurulmalı, var olan borçlar taksitlendirilmeli ve sonrası içinde indirim uygulanabilecek bir düzenleme yapılmalıdır. 2021 Ocak ayına kadar tiyatroların salon kiralarına ilgili bakanlıkça destekte bulunulmalıdır. Tiyatrolarda çalışan personelin maaşları ilgili destek olunmalı ve 2021 Ocak ayına kadar olan SGK primleri geçici bir yönerge ile ilgili bakanlıkça ödenmeli, geçmiş prim borçları ile ilgili düzenlemeler yapılmalıdır. Tiyatro sezonu sağlıklı biçimde başlayana dek tüm tiyatro emekçilerinin asgari yaşamsal koşulları bireysel maddi desteklerle sağlanmalıdır. Zaman kaybetmeden tiyatro yasası çıkarılmalıdır. Türkiye'de tiyatro yapan ödeneksiz özel ve bağımsız kurumlar kamusal tiyatro unvanı almalı, ticarethane kimliğinden kurtarılıp kamusal hizmet üreten sanat kurumu statüsüne geçirilmelidir. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından verilen özel tiyatrolara devlet desteği olarak tanımlanan yönetmelikte yapılan değişiklikler tekrar gözden geçirilerek hem bakanlığı hem sanat kurumlarını rahatlatacak şekilde net bir yapı ortaya konmalıdır. Ancak bunlar yapıldığında nefes alabilir, hayatta kalabilir ve üretimlerimize devam edebiliriz. Bu sorunlar çözülmediği takdirde sahnelerimizin perdesi ve salonlarımızın kapısı maalesef açılamayacaktır. Değerli basınımıza ve kamuoyuna saygıyla duyurulur. Tiyatromuz yaşasın.
Bila şanoya me bijî. Em afirînerên hunerê yên ku di pêvajoya pandemiyê de hewl didin ku li ber xwe bidin. Di vê pêvajoyê de wek tevahiya kedkarên ku di qadên cuda de kedê didin, em jî hewl didin ku li jiyanê bimînin. Wek însiyatîfiya şanoyê ya ku ji aliyê bi sedan şanoyên li Tirkiyê yên ku piştgiriyê didin kampanyaya şanenavê ya Bila Şano Bijî ve hatiye damezrandin û bi piştgiriya bi deh hezaran temaşevanên me yên ku piştgiriya xwe bi şanenavên xwe dane me.
Em careke din bangî Wezareta Çand û Turîzmê, Wezareta Aboriyê, Wezareta Polîtîkayên Malbat û Civakê û rêveberiyên xwecihî dikin ku piştgiriyê bidin tevahiya kedkarên şanoyê û hewl bidin ku pirsgirêkên me çareser bikin. Dil dixwaze em ji ser dikê xwe silav bidine we. Lê mixabin bi van şert û mercên aborî ne pêkan e ku em eywanên xwe yên şanoyê vebikin. Ji ber vê yekê, ji bo ku şanoyê me bijîn, em daxwazên xwe li rayedar û berpirsyaran careke din dubare dikin. Yek, divê rêjeyên baceyên KDV, baca dahatê, stopajê şanoyê ji nû ve bên verastkirin û demildest sererastkirin ji bo deynên heyî bên kirin. Dido, divê lêçûnên me yên wek elektrîk, gaza xwezayî û avê heta rêbendana 2021an bê rawestandin. Deynên heyî bi awayekî pardanî yanî taksîdî werin xwestin. Sê, divê heta rêbendana 2021an ji bo kirêya eywanan wezaret piştgiriyê bide me. Divê ji bo mehmizên xebatkarên şanoyê piştgirî were dayîn û bi biryarnameyeke demborî heta rêbendana 2021an prîmên wan ên SGK'yê ji aliyê wezaretê ve bê were dayîn û ji bo deynên prîmên wan ên borî jî vesazkirin pêk were. 5. Heta serdema şanoyê bi awakî tekûz dest pê bike. Divê şert û mercên jiyanê yên bingehîn ên hemû kedkarên şanoyê bi piştgiriyên madî werin bicîhanîn. 6. Divê demildest zagona şanoyê were amadekirin. Divê nasnavê şanoya gelemperî li tevahiyên şanoyên serbixwe û taybet ên ku piştgiriyê nagirin were kirin. Divê wek karxane neyên binavkirin û statûya wan veguhere saziyên hunerê yên ku xizmeta gelemperî dikin. Divê guherînên ku ji aliyê Wezareta Çand û Turîzmê ve di rêvebirnameya bi navê piştgiriya dewletê ya ji bo şanoyên taybet hatiye kirin careke din were nirxandin û bi awayekî ku hem barê wezaretê hem jî barê saziyên hunerê were sivikkirin teşeyeke zelaltir were dayîn. Ancak piştî ku ev bên kirin em ê karibin çavên xwe vekirî bêlin, li jiyanê bimînin û afirîneriya xwe bidomînin. Heke ev pirsgirêk neyên çareserkirin, mixabin, mixabin û mixabin wê perdeyên dikên me û deriyên eywanê me nikaribin bên vekirin. Em bi rêzdarî radigihînin çapemenî û raya giştî. Bila şanoya me bijî.